Sevgili arkadaşlar merhaba, Kantin Akademi kanalına hoş geldiniz ve nihayet YKS 2025 geride kaldı. İyisiyle kötüsüyle umarım çalıştığınız yerden gelmiştir. Umarım çalışmadığınız yerden gelen sorular kolay olmuştur ve istediğiniz bir sınav geçmiştir. Hayallerinize bir adım daha, istediğiniz üniversitelere, bölümlere bir adım daha yaklaşmışsınızdır diyoruz. Şimdi siz de öncesinde TYT'de çıkan 5 tarih sorusunu bir sonraki videolarımızda da AYT'nin birinci tarih, AYT'nin tarih 2 kısmında cevaplandırmış olacağız. Sizlerden istediğim, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Hadi gelin zaman kaybetmeden başlayalım. Şimdi kocaman tarihi, yani böyle 3-4 bin yıllık tarih geçmişini 5 soruya sığdırmaları biraz üzücü. Ama genel itibariyle TYT soruları çok kolay geldi arkadaşlar. Ama zaten hani 5 soru sorup da aman aman zor sormalarında çok bir mantığı olmazdı. Umarım bunu çok fazla size ayak bağı olmamıştır tarih soruları. Evet, AYT biraz daha ezberdi ama TYT'de çok fazla sizi zorlayacak sorular yoktu. Şimdi tek tek bunları bir çözelim. Birinci sorumuz töre ile ilgili soru arkadaşlar. Töre, adet, gelenek ve ahlaki değerlerden beslenerek ortaya çıkmış ve gelişmiştir. Orta Asya'daki konar göçer yaşam tarzının etkisiyle oluşan töre sadece bu coğrafyayla sınırlı kalmamış, çağlar boyu farklı bölgelerde kurulan Türk devletlerinde de etkili olmuştur. Gelişmeye açık olan törenin devamlı kazanmasında kağanlar tarafından kurallar ve kurultaylarda alınan kararlar etkili olmuştur. Kağanlar oradaki liderler, padişahlar gibi düşünebilirsiniz. Getirilen kuralların adalete uygun olmasına dikkat çekilmiştir. Kağanlar da dahil olmak üzere herkes bu töreye uymak zorundadır arkadaşlar. Demiş ki hangisi söylenemez? Bunu bir altını çizdin. Şimdi bakalım A şıkkına bakalım. Zaman içinde değişmeyen kurallar bütünü oldu. Zaten ilk şıktan cevabı yakaladık arkadaşlar. Zaman içinde değişmeyen kurallar bütünü olduğu ile ilgili yukarıda herhangi bir şeyden bahsetmiyor. Zaten zamanla çıkmış ve gelişmiştir diyor. Töre gelişebilen bir şey. Bölgeden bölgeye değişiklik gösteren bir şey. Zamanla değişen bir şey. O yüzden yukarıda bundan bahsetmiyor. Sağlamasını yapalım. Süreklilik gösteren bir unsur olarak kabul edildi. Evet. Burada bahsediyor. B ulaşabilir. Toplum bütün kesimleri için bağlayıcı oldu. Hocam nereden anlıyoruz? Kağanlar diyor. Sadece halk için değil. Yönetim kadrosu için de aynı. Uygulanmasında siyasi otoritenin etkisinin bulunduğu. Yine kağanlardan bahsediyor. Aslında C ve D aynı şey. Toplum hayatında kültürel kaynaklara dayandığı. Kültürel kaynaklara dayandığını söylüyor. Adet, gelenek, görenek, ahlaki değerler. O yüzden buradaki doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.
Geldik ikinci sualimize. Burada Selçuklu hükümdarı Alparslan'ın ölümünden sonra oğlu Melikşah tahta geçiyor. Melikşah hakimiyetini tanımayan ve taht mücadelesine girişen amcası Kavurt Bey'i yenilgiye uğratıyor. Karahanlar ve Gaznelilere karşı barış yapan Melikşah daha sonra Mısır'daki Fatımi halifesine karşı sefer düzenliyor ve bu devleti baskı altına alıyor. Sonra Bağdat'a gidiyor Melikşah. Abbasi halifesi de bu başarısından dolayı kendisini Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarlığını simgeleyen iki tane kılıçla geliyor Melikşah. Demiş ki yukarıdaki bilgilere göre Melikşah dönemine göre hangisi söylenemez? Şimdi bakalım. Veraset sistemi yönetiminde çatışmalar yol açtı. Evet. Veraset neydi? Orası hükümdar ve ailesinin daha sonra babadan oğula geçiyor. O yüzden amcası da tabii ki de burada taht mücadelesi istediği için bu yüzden bu veraset sistemi burada çatışmaya yol açıyor. Bir var. A'ya ulaşabiliriz. Doğu sınırlarının güvence altına alındığı. Hocam nasıl anlarız? Karahanlar ve Gazneliler zaten. Doğu'da oldukları için bu da var. Şii tehdidine karşı mücadele ettiği Fatımiler Şii arkadaşlar. Bu biraz ezber bir bilgi. Bunu bilmek zorundaydık. İslam dünyasındaki güç ve saygınlıklar artıyor. Tabii ki de halifeden bu kılıcı almak, bu simgeleri almak önemli bir şey. Bu da var. İslam dünyasının tek halifelik altında birleştiği böyle bir şey yukarıda bahsetmiyor. Çünkü bak Fatımi halifesi diyor, Abbasi halifesi. Yani birden fazla halife varmış. Burada tek halife altında birleştiği ile ilgili bir cümle yer almıyor. Gelelim üçüncü soruya. Kolay bir soru. Osmanlı Sadrazamı Rami Paşa dokuma ustaları diyor ki ya arkadaşlar biz bu ham maddeleri satıyoruz diyor. Tamam mı? Sonra bu sattığımız ham maddeleri adamlar Avrupa'da bir şeyler yapıyor. Tekrar biz geri alıyoruz diyor. Yani biz bu sattığımız şeyleri niye biz yapamıyoruz? Niye biz üretemiyoruz? Üretelim, kendimiz yapalım ve kendimiz kullanalım. Neyimiz eksikse, aletlerimiz, işte ne bileyim malzememiz eksikse bunu sağlayalım. Ham maddelerimizi yurt içinde işleyelim diyor. Rami Paşa bu sözleriyle Osmanlı ekonomisiyle ilgili aşağıdakilerin hangisinin gerekliliğini savunuyor arkadaşlar? Şimdi ham madde ihracatına teşvik edilmesinden bahsetmiyor. Zaten yukarıda bu var. Bu değil. İmkanlar dahilinde yerli bir sanayi kurulması. Bak işleyelim diyor, yapalım diyor. Yerli bir sanayiden bahsediyor arkadaşlar. O yüzden bu sorumuzun cevabı B şıkkı olacaktır. Geldik dördüncü sorumuza. Kütahya Eskişehir muharebelerinden sonra İngiltere Başbakanı 16 Ağustos 1921 yılında, Mayıs demek istiyorum sürekli, acaba Galatasaraylıyım diyeyim acaba? Olabilir. 16 Ağustos 1921 yılında Avam Kamarası. Avam halk. Orada iki tane meclis var. Değil mi? Bir kralın, bir padişahın, kralın seçtikleri var. Bir de avam, halkın seçtiği bir grup var.
Yaptığı bir konuşmada diyor ki Türk ayaklanmasını bastırmak için Anadolu'nun dağlık bölgelerine kadar İngiliz orduları gönderilmeyeceğine göre İngiltere'nin önünde tek bir seçenek vardır. O da her iki tarafı sonuna kadar çarpıştırmak. Kim o? Diğer taraf. Hadi bir tanesi Türkler de diğer tarafı kim? Yunanlar arkadaşlar. Yunanlardan bahsediyor. Bu İngiltere Başbakanı'nın konuşmasından hangileri ulaşılabilir? Bakalım neymiş? Anadolu'daki ulusal direnişin isyan olarak görüldü. Evet, biz kendimiz buna ulusal direniş diyoruz haklı olarak. Ama İngilizler diyor ki bu bir isyan. Yani kendi ülkendeki ayaklanmayı isyan diyor. Yani senin kendi toprağını savunmana isyan diyor kendilerince. Bire ulaşılabilir. Tamam mı? O yüzden bunu bir eledik. Devam ediyoruz. İtilaf devletleri arasında görüş birliğinin yeniden sağlandığı. Yukarıda İngiltere dışında birinden bahsetmiyor arkadaşlar. O yüzden 2 olmayacak. 2 olmayanlar eledik. Aslında cevabımız kabak gibi çıktı. Ama 3'e de bakalım. Diyor ki İngiltere'nin çıkarları için Türk-Yunan Savaşı'nın devam ettirilmek istendiği. Evet, bunu da zaten söylüyor. Sürekli onları çarpıştıralım diyor. Geldik 5. sorumuza. Nerede 5. sorumuz? Evet. Lozan Barış Konferansı'na katılacak olan Türk heyetinin hükümet tarafından diyor ki 14 maddelik bir talimatname veriliyor. Batı Trakya ilgili bölümde de mutlaka misak-ı milliye uygun olacaktır diyor. Hani boğazlar şudur budur tamam da misak-ı milliye uygun olacaktır Batı Trakya. Söz konusu talimatnamede bu hükme uyan Türk heyeti Lozan'daki görüşmeler sırasında Batı Trakya ile ilgili aşağıdakilerin hangisini Türk tezi olarak savunmuş? Şimdi arkadaşlar bu misak-ı millide 3 tane yer için halk oylamasına sunuluyor. Arap vilayetleri, Batı Trakya ve Elviye-i Selase yani Kars, Ardahan, Batum sevgili arkadaşlar. Bunlar bu üç bölgede halk oylamasına sunuluyor. O yüzden de burada da misak-ı milliye uygun şekilde yapılması demek E şıkkını işaret ediyor bize. Halk oylaması yapılması gerektiğinden bahsediyor. Umarım sizler de bu şekilde sonuçlanmışsınızdır. Umarım siz de böyle 5'te 5 yapmışsınızdır. Videoyu bitirmeden arkadaşlar kanalımızın dışında tarih, bilim, genel kültürle ilgili paylaşım yaptığımız bir kanalımız var. Kültür Mantanı kanalı. Onun da hemen ekrana linkini paylaşıyoruz. Oradan da bizi takip ederseniz seviniyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.